Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Fethiye'yi gezdirmek istiyorum arkadaşlar. Fethiye'nin belli bir bölümünü gezeceğiz. Bildiğim kadar anlatırım, bilmediğim kadar beraber gezeriz arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olur. Fethiye'ye hiç geldiniz mi bilmiyorum ama Fethiye benim yıllar yıllar sürekli geldiğim bir tatil şehridir. Fethiye'yi oldum olası çok severim. Gerçekten güzeldir. Haydi hep birlikte Fethiye'yi gezelim.
Arkadaşlar biz Fethiye'ye Denizli üzerinden geliyoruz. Denizli, Çameli, Yeşilüzümlü. Burası da Yeşilüzümlü bu arada. Yeşilüzümlü bitti. Fethiye'ye de girdik. Yeşilüzümlü de Fethiye'ye çok yakın bir küçük güzel bir beldedir. E, genelde yabancılar kalırlar. Biz çok beğeniyoruz açıkçası. Fethiye, Muğla iline bağlı güzel bir tatil beldesidir. Kuzey bölümünde Denizli ilinin Çameli ilçesi, doğusunda Seydikemer ilçesi ve kuzeybatısında da Dalaman ilçesi bulunmaktadır. Fethiye bölgesinde konaklamak için pek çok farklı yol bulunmaktadır. Otellerde konaklayabilirsiniz. Aynı zamanda pansiyonlar ile beraber çadır alanları da var. Orada da kalabilirsiniz. Apart oteller vardır. Oralarda da konaklayabilirsiniz. Daire kiralamanız da mümkündür. Fethiye'ye tatile geldik. Nereleri gezebiliriz? Öncelikle Fethiye'nin kordon boyu vardır. Kordon boyunda deniz manzarasını seyrederek oradaki kafelerde vakit geçirebilirsiniz. Paspatur Çarşısı Fethiye'nin içerisinde bir çarşıdır. Özellikle e, geceleri çok güzel olur. Çok güzel ışıklandırılmıştır. Burada cumbalı evler vardır. Restore edilmiştir ve e, kafe olarak, restoran olarak kullanılmaktadır. E, orada alışveriş yapabilirsiniz.
Fethiye Kalesi. Fethiye merkezden üç kilometre uzaklıkta olan Fethiye Kalesi de çok güzel bir kaledir. Gidip tarihi mekanları görmek isterseniz orayı da ziyaret edebilirsiniz. Tarihi mekan demişken sizlere tarihi bir köyden de bahsetmek istiyorum. Fethiye Kayaköy. Orayı da mutlaka ziyaret etmelisiniz. Gerçekten çok güzel. Benim Kayaköy ile ilgili de videom var kanalımda. Oradan da Kayaköy'ü merak edenler, e, izleyebilir. Fethiye'ye geldik. Nerede denize girebiliriz? En çok bilinen denize girilen yerlerinden birisi Ölüdeniz'dir. Ölüdeniz e, iki tane bölümü vardır. Bir kısmı ücretsizdir, diğer kısmı ücretlidir. Ücretli olan kısmı Kumburnu denir. Kumburnu plajının özelliği de suyunun dalgasız olmasıdır. Yani havuz suyu gibi de diyebiliriz suyunun özelliğini. Özellikle çocuklar için çok güzeldir. Diğer taraf biraz dalgalıdır ve hemen hızlıca derinleşir. Ama Kumburnu dediğimiz kısımda e, çok hızlı derinleşmez deniz. Deniz sığdır, gayet güzeldir, tertemizdir. Belcekız plajı, ismini efsaneden alan Belcekız plajı sadece Ölüdeniz tekne turlarının başlangıç noktası değil, aynı zamanda yamaç paraşütü yapanların iniş noktasıdır. Karaot plajı, ince kumlu, muhteşem bir sahile sahip olan Karaot plajı Yanıklar köyündedir ve aynı zamanda bu plaj kaplumbağalar için yumurtlama alanıdır. Çalış plajı. Çalış plajı Fethiye merkeze çok yakın bir plajdır. İster yürüyerek ister dolmuşla plaja gidebilirsiniz. Fakat Çalış plajının özelliği dalgalı olmasıdır. Sabah erken saatlerde giderseniz dalga olmaz ama öğleden sonra öğleye doğru çok fazla dalga vardır. Bu arada Fethiye merkeze girmiş bulunmaktayız. Şu an Fethiye merkezde yolculuk yapıyoruz. İnlice Halk Plajı, eskiden kamp alanı olarak da kullanılan İnlice Halk Plajı'nda zaman zaman e, çadırlara denk gelir. Ayrıca halk plajında mesirelik alan vardır. Hem pikniğinizi yapıp hem denizinize girebilirsiniz.
Koy olan plajlardan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, bu koy olan plajlar hem temiz hem güzeldir. Bu plajlara gitmek için de Fethiye merkezden girersiniz. Koylar arka arkaya sıralanırlar. Küçük Samanlı Koyu, Büyük Samanlı Koyu, Kuleli plajı bu şekilde sıralanırlar. Bu plajlara gittiğinizde bu plajlarda hem doğa ve yeşillik vardır, hem denizi çok temizdir, dalgasızdır koy olduğu için. Bizim tercih ettiğimiz e, plajlardandır. Özellikle Büyük Samanlı ve Küçük Samanlı plajlarını biz çok tercih ederiz ve daha çok oralara gideriz. Şu an Ovaköy'deyiz. Ovaköy'de Fethiye'ye geldiğinizde kalabileceğiniz uygun fiyatlı oteller mevcuttur. Otel, apart, pansiyon, her türlü istediğiniz tarzda tatil konaklama yerlerini bulabilirsiniz. Doğa içinde gezilecek yerlerden bahsetmek istiyorum biraz da sizlere. Milli parklar, yeşil alanlar, Saklıkent e, Kanyonu vardır Fethiye'de. Fethiye'ye kırk beş kilometre uzaklıkta olan Saklıkent Kanyonu, Milli Park olağanüstü bir doğal güzelliğe sahiptir. E, büyük kayaların arasından yürüyüş yaparak e, gidersiniz. Ta, önce girişte tahta köprüden yürürsünüz. Ya mutlaka Fethiye'ye gittiğinizde uzun tatil yapıyorsanız ve yeşil alanları da görmek istiyorsanız Saklıkent'e gitmeniz gerekir. Yeşil Vadi Doğa Park ve Kamp Alanı. Yanıklar Köyü'nde yer alan Yeşil Vadi, Fethiye'nin en güzel kamp alanlarından birisidir. Yeşil çayın ve ağaçların üzerinde kurulu olan çadırları gördüğünüzde kesinlikle nutkunuz tutulacak. Evet arkadaşlar, Yeşil Vadi Doğa Park'la ilgili benim kanalımda video var. Mutlaka izlemelisiniz. Ben oraya gidince hayran kaldım. Nutkum tutuldu. Özellikle ağaçlar arkadaşlar. Ağaçlar böyle kocaman kocaman ağaçlar ve ağaçlar gökyüzünü kapatmış. Birbirleriyle kenetlenmişler. O kadar beğendim, o kadar beğendim. Mutlaka Fethiye'ye gittiğinizde vaktiniz varsa orayı da gezmelisiniz.
Şehit Fethi Bey Parkı. Şehit Fethi Bey Parkı muhteşem bir peyzaja sahiptir. Kocaman bir parktır. Fethiye'de ziyaret edilebilecek en büyük park olma özelliğine sahiptir. Park içinde ziyaretçilerin keyifli bir şekilde zaman geçirebilecekleri yürüyüş yolları, bisiklet yolları olmak üzere çocuk oyun parkları, oturma ve dinlenme alanları gibi birçok imkan bulunmaktadır. Şehit Fethi Bey Parkı ile ilgili videoda kanalımda var. Eğer merak ederseniz o videoya gidip izleyebilirsiniz. Fethiye'de tekne turları da vardır arkadaşlar. Tekne turlarından da yararlanıp gezebilirsiniz. Yine Fethiye koylarından Kelebekler Vadisi'nden bahsetmek istiyorum. Fethiye denilince akla ilk gelen yerlerden birisi kesinlikle Kelebekler Vadisi'dir. Masmavi denizi ve yemyeşil doğasının yanı sıra seksenden fazla kelebek türünün olması nedeniyle adeta cennet gibi bir yerdir. Ve genelde tekne turları Kelebekler Vadisi'ne de giderler. Akvaryum Koyu. Herhangi bir kara ulaşımının olmadığı akvaryum koyu da tekne turuyla gidilen bir yerdir ve denizi akvaryum gibidir. Hiç dalga yoktur, tertemizdir. Mutlaka ve mutlaka tekne turuna katılıp akvaryum koyunu görmelisiniz. Katrancı Koyu, Fethiye'ye on altı kilometre mesafede bulunan Katrancı Koyu bir tabiat parkı içerisinde yer alır. Park üç ana bölgeden oluşur. İlk koyu genelde günübirlik gelenler tercih eder. İkinci koyu kamp yapmak isteyenler tercih ederken diğer koyu da piknik yapmak isteyenler tercih eder. Günlüklü plajı, Fethiye'ye on yedi kilometre mesafede bulunan Günlüklü Koyu, Küçük Kargı Tabiat Parkı'nın içerisinde yer alır.
Günlüklü koyunda günlük ağaçları vardır. O yüzden ismini bu günlük ağaçlarından almıştır. Günlüklü koyu denmiştir.
Biraz da adalardan bahsedelim. Gemiler Adası. Gemiler Adası bir diğer adıyla bilinen Gemile Adası tekne turlarının vazgeçilmez adreslerindendir. Adaya sadece teknelerle ulaşılır. Şövalye Adası. Şövalye Adası bir diğer adıyla Fethiye Adası'dır adı. İçerisinde yerleşim yeri bulunan tek adadır. Ve Küçük Samanlı koyunun hemen karşısındadır.
on iki adalar, Yassıcı Adaları, Hamam Koyu, Kurşunlu Koyu, Tersane Adası, Bedir Rahmi Koyu, Yavansu, Göcek Adası, Boynuzbükü, Göbün Koyu, Domuz Adası, Zeytin Adası ve Kızılada'nın bütünüdür. Biraz da Fethiye'nin tarihi yerlerinden bahsetmek istiyorum. Doğal güzelliklerinden bir yana tarihi yapısıyla da e, bizleri hayal kırıklığına uğratmayacak bir yerdir Fethiye. Özellikle Kayaköy ve Likya yolu en popüler yerlerindendir. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış uygarlıkların izlerini hala bünyesinde taşıyan Fethiye'nin tarihi yerlerini mutlaka gitmelisiniz, keşfetmelisiniz. Şimdi Fethiye'ye tatile geldik. Neler yapabiliriz? Fethiye yamaç paraşütü turuna katılıp orada çok güzel vakitler geçirebiliriz. Saklıkent'e gidebiliriz. Ee, rafting turu ya da Fethiye'de tüplü dalış turuna katılabiliriz. on iki Adalar yat turuna katılabiliriz. Veya Ölüdeniz'de tekne turuna katılabiliriz. Dalyan İztuzu plajı turuna katılabiliriz. Fethiye'ye geldik. Yapmadan dönme, yapmadan dönmeyeceğimiz neler vardır? Dalaman Çayı'nda rafting yapabiliriz. Yeşil Vadi'de kamp yapabiliriz. Saklıkent'te gidip orada heyecanlı bir yürüyüş yapabiliriz. Özellikle o Saklıkent'in suyu buz gibidir. Çalış plajına gidip gün batımını seyredebiliriz. Kelebekler Vadisi'nde manzaranın tadını çıkarabiliriz. Mutlaka ve mutlaka Ölüdeniz'e de gitmeliyiz. Orada yamaç paraşütü yapmalıyız. Fethiye'ye geldiniz. Dediniz ki ben gece hayatımı yaşamak istiyorum. Birbirinden eğlenceli gece kulüpleri, barları, canlı müzik mekanları ve restoranları vardır. Fethiye'de gece hayatı başka güzeldir. Şimdi sizlere bahsetmediğim birçok koyu, birçok denizi var. Hepsini anlatmaya vakit yetmez. Gerçekten Fethiye güzel bir şehirdir. Güzel bir tatil merkezidir. Hem yazlık hem kışlık Fethiye'ye gelip vakit geçirebilirsiniz. Fethiye'nin bir tane A V M'si vardır. Şu an solda gördüğünüz A V M Erasta A V M'dir.
O A V M de çok güzeldir. Mutlaka Fethiye'ye geldiğinizde A V M gezmeyi seviyorsanız orayı da ziyaret edebilirsiniz.
Artık videomuzun sonuna geldik. Sizlerle birlikte Fethiye'yi gezdik arkadaşlar. Fethiye'nin şehir merkezinin tamamına girmesek de bir kısmına kadar girdik. Oradan nereye gittik? Ölüdeniz Ovacık kısmını gezdik. Bence çok güzel bir gezi oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bizler gezmekten çok keyif alıyoruz. Sizlere de gezdiğimiz yerleri çekmekten keyif alıyoruz. Artık videomuzu burada sonlandıralım diyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki gezi videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.